İyonlar ilk kent devletini kurmuşlardır. Yunanistan ve Yakın Doğu'daki gelişmeler İyon ve Ayol kent devletlerinin rahatlıkla güçlenmesine sebep olmuştur. Kıyı bölgelerde yerleşmiş olunması İyonları Akdeniz havzasında egemen bir güç haline getirmiştir. Milattan önce sekizinci yüzyılda kurdukları Panionion Birliği ile kent devleti yapısı tamamlanmıştır. on iki kent devleti Yunan dünyasına polis yani kent devlet kavramını kazandırmıştır. Siyasi bir örgütlenme biçimi olarak görülse de ticari sebepleri de vardır. Kentler arasında bir siyasi birlik oluşmamıştır. Bu birlik Panionion ile sağlanmıştır. Her kent kendi yasasını oluşturmakta ve uygulamaktadır. Polis yani kent kavramını oluşturan bu yapı kent mimarisinin de oluşmasında etkendir. Akropol, tapınak, kamu binaları, pazar yeri bir sur sistemiyle korunuyordu. Şehrin merkezi Akropol'dür. Akropol mutlaka bir sur ile çevrili olurdu. Burası şehrin hem din hem de siyasi merkezi konumundaydı. Kentte bu merkezin etrafında kurulur, böylece ortak bir yaşam alanı oluşturulmuş olurdu. Eklesya yani halk meclisi ve bule yani idare meclisi kent devletinin en önemli ögeleridir. Agora, stadyon ve tiyatro sosyal yaşamın en önemli yapılarındandır. İlk başlarda Basilius denilen krallar tarafından yönetilen kentler sonrasında tüm halkın söz sahibi olduğu yeni bir düzen haline gelmiştir. Monarşiden oligarşiye ve tiranlık yönetimine kadar uzanan bir süreç yaşanmıştır. Yerel halkın bile yönetimde söz sahibi olduğu antik kaynaklarda geçmektedir. Bununla birlikte Yunan dünyasında Anadolu etkileri görülmeye başlanmıştır. Bunun en iyi örneği Efesos'taki Artemis kültüdür. Anadolu kökenli tanrıça Artemis, Yunan panteonuna dahil olmuştur. Kent devletlerinde aristokratlar, orta sınıf halk ve köleler bulunurdu. Siyasal haklara sahip olanlar yönetime müdahale edebiliyorlardı. Toprak sahibi olan aristokrat sınıf giderek güçlenmiştir. Orta sınıf, kent içinde yaşayan zanaatkarlar ve ticaret ile uğraşan kimselerdi. Kent devletlerinde özgür halkın eşit hakları vardı ve soylu sınıfın idaresindeki meclis yönetimiyle de demokratik devlet yapısının temelleri atılmıştı. Her kent kendi içinde bir sistem oluşturduğundan birlik içinde kentler birbirlerine müdahale edememişlerdir. Bu merkezi bir devletin oluşmasına engel olmuştur. Bu kentler din ve kültür birliği içindeydiler. İyon ve Ayol kent devletleri Yunanca konuşan kültürlerdi. İyon bölgesinde kurulan kent devleti etkisini kısa sürede göstererek diğer kavimlerin de kent devleti kurmasına sebep olmuştur.